Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir şarkıya tepki vereceğiz. Aslında yeni sayılmaz, yaklaşık bir sene önce atılmış bu şarkı. Onun takipçileri mi ne veya fanları bana Instagram'dan ulaşmış ve yazmış bu şarkıya tepki verir misin diye. Momo44 diye bir kardeşimiz şarkı yapmış yaklaşık bir sene önce. Hadi Canım Gelsene şarkının ismi. Buna tepki vereceğiz. Sanırım yarı Almanca yarı Türkçe yapmış. Bir kere dinledim ama tam iyi dinleyemedim. Şimdi tepki videosunu daha iyi dinleyeceğim. Ona göre tepkimi vereceğim arkadaşlar. Yani benden rica ettiler. Bu şarkıya tepki verir misin dediler. Ben de kırmadım, yapıyorum şu an. Güzel bir video olacağını inanıyorum arkadaşlar. Şimdiden like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Güzel bir like sayısı bekliyorum. Like atarsanız çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Biliyorum biraz like sayısı azalıyoruz bu sıralar. Kanal çöküşte. Size destek çıkarsanız sevinirim arkadaşlar. Uzun zamandır da 10.000 aboneye ulaşmayı istiyorum arkadaşlar. 10.000 aboneye ulaşamadık. İnşallah en kısa sürede 10.000 abonede oluruz arkadaşlar. Şimdi şarkımıza geçelim. İlk şarkısıymış bu arada arkadaşlar. Ona göre tepki vereceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Başlıyoruz.
Ey Bro, was macht eigentlich jetzt nur ein Musikvideo?
Bruder, keine Ahnung, ja, lass mal ihn fragen. Ja, ist sowieso hier nicht Friseur.
Es sollte hier sein, ne?
Ja, Bro.
Okay, Bro.
Ja, dann komm mal.
Dann lass mal gucken, was der macht.
Başka ne yaptın, ne ettin, nasıl gidiyor okullar?
Hiç ya, buralarda geziyorum. Sen nasılsın amca?
Ben deyim, sağ ol, Allah razı olsun. Uğraşıp duruyoruz işte.
İş nasıl gidiyor amca?
Çalışıyoruz. Şükür şükür her şey yolunda.
Şu an Almanca konuştular arkadaşlar bunlar. Bu iki kişi oradaki arkadaş, yani tıraş olan arkadaşa şarkısı ne zaman olacak falan dediler sanırım. Öyle anladım. Çünkü tam anlaşılmıyor arkadaşlar. Almanca konuşuyorlar, onu anladım. Onu sormaya geldiler. Orada da tıraş eden bir amca var. Nasıl gidiyor falan bir şey dediler. Bakalım devamı nasıl. Şarkı başlamadı daha arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle bir konuşma yapmışlar. Bu tarz Reynmen'de de vardı sanırım. Konuşma yapıyorlardı biliyorsunuz. Hatta Mero bile Uf Kafa Leyla vardı. Orada da konuşma yapıyorlardı. Bunlar da o tarzda yapmış sanırım. Haydi bakalım.
Hallo?
Hi. Oh, Bruder, was geht, ja?
Nichts bei dir, Bruder?
Oh, was geht, Bro?
Auch nichts, ja. Nix, ja.
Auch nichts, ja, was machen?
Bruder, nix, ja, chillen bei dir.
Gut?
Wir waren hier in der Nähe, ja?
Friseur, dies, das, ja.
Ja.
Und sonst so alles gut?
Ja, bei dir?
Ja, Bro.
Familie?
Bruder, eine Frage, ja? Was ist jetzt mit dem Musikvideo?
Ja, Bro. Ah, Bruder, lass mal diese Film, ja.
Warum, ja?
Bruder, ich finde keine Leute und so, ja.
Bruder, wir sind doch da. Komm jetzt.
Bruder, wir sind doch da. Ja klar, Bruder, komm, lass jetzt drehen.
Komm, Bruder. Komm. Komm. Komm, Bro.
Evet, çocuğu şarkıya götürdüler. Şarkı yaptırmaya, hadi gel yapalım falan diyorlar. Parasını ödemedi herhalde. Gitti. Görmedim parasını verdiğini. Bedavadan tıraş olup gidiyor çocuk.
Scheiß auf alle, ich will nur dich, Babe. So eine wie dich finde ich nie wieder. Lange schwarze Haar, grüne Augen, deine Duft, deine Art. Du bist einfach perfekt, lele, lele. Und wir wissen beide, dass wir uns lieben und dass dich keiner ersetzt. Ja, ja.
Şu an Almanca kısım iyi ilerliyor gibi. İlk şarkısıymış arkadaşlar. Ona göre tepkimizi veriyoruz. İlk şarkıya göre başarılı bence. Siz nasıl buluyorsunuz arkadaşlar? Sizce başarılı mı? Tabi Almanca kısmı birazdan Türkçe'ye geleceğiz sanırım. Öyle hatırlıyorum. Haydi bakalım Momo kardeşim, devam ediyoruz. Hadi canım gelsene.
Also pack deine Sachen, der Flug ist gebucht, wir beide fliegen weg von hier. Du weißt, Dubai, Paris oder Milano, alles kein Problem, alles geht auf mich, mach dir keinen Kopf. Das Einzige, was ich von dir will, halte meine Hand, merk dir meine Worte, ich liebe dich. Hadi canım gelsene, bekletme sevdiğini, seviyorum seni deliler gibi.
Evet arkadaşlar, ritim de güzel, ritim de beğendim. Bu arada saçı dikkatimi çekti, kıvırcık saçlı. Biliyorsunuz bu aralar çok moda oldu bu kıvırcık saçlar. Hatta kardeşim Davut'ta da var kıvırcık saç. Bu son bir yıl içinde arkadaşlar herkes kıvırcık olmaya başladı. Ben de mi kıvırcık yaptırsam acaba? <laughs> Almanya ve Avusturya'da kıvırcık saçları çok gördüm. Türkiye'de var mı bu kadar kıvırcık saçlar arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse bir şarkımıza devam edelim.
Tut bırakma bir daha ellerimi. Hadi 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 canım gelsene yanıma. Gezelim beraber, gezelim beraber dışarılarda ley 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 ley. Hadi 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 canım gelsene yanıma. Gezelim beraber, gezelim beraber dışarılarda ley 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 ley. Hadi hadi canım gelsene yanıma, gezelim beraber dışarılarda. Hadi hadi canım gelsene yanıma, gezelim beraber
Türkçe kısmına geldik. Türkçe kısmını daha çok beğendim Almanca kısmına göre arkadaşlar. Çünkü ben Türkçe şarkıları daha çok seviyorum yabancılara göre. Hadi devam edelim.
dışarılarda. Hadi gel, hadi gel, hadi gel utanma, bekliyorum ben seni arabamda. Hadi gel, hadi gel utanma utanma, bekliyorum ben seni arabamda. Senin gibi bir kızı bulamam ben bir daha. Seviyorum ben seni deliler gibi, tutacağım ben ellerini, bırakmayacağım, söz söz bende. Hadi canım gelsene, bekletme sevdiğini, seviyorum seni deliler gibi, tut bırakma bir daha ellerimi. Hadi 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 canım gelsene
Videonun bitmesine az kaldı arkadaşlar. Birazdan puanımızı vereceğiz. Yine 10 puandan kaç puan vereceğiz? Bakalım sonuna kadar bir aksilik çıkmazsa güzel puan verebilirim. Neyse devam edelim.
yanıma. Gezelim beraber, gezelim beraber dışarılarda ley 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 ley. Hadi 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 canım gelsene yanıma.
Gezelim beraber, gezelim beraber dışarılarda ley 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 ley. Hadi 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 canım gelsene yanıma.
Bu arada arabalar da dikkatimi çekti arkadaşlar. Mercedesler, Audi'ler, ooo vay be. Siz hangi araba markasını seviyorsunuz arkadaşlar? Ben daha çok Audi'yi seviyorum. Mercedes de güzel, BMW de güzel. Ne bileyim, Audi'nin tipi biraz daha hoşuma gidiyor. Bir sürü araba markası var tabii ki. Sizin beğendiğiniz araba markaları varsa yazabilirsiniz. Kliplerde araba kullanmak biraz fazla izlendiriyor tabii ki. Biraz da havalı dursun diye yapmışlar arkadaşlar. Arabayı sevenler de var biliyorsunuz. Araba hastası olanlar. Araba olmazsa olmaz yani. Devam edelim.
Gezelim beraber, gezelim beraber dışarılarda ley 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 ley. Hadi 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 canım gelsene yanıma. Gezelim beraber, gezelim beraber dışarılarda ley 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 ley. Hadi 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 canım gelsene yanıma. Gezelim beraber, gezelim beraber dışarılarda ley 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 ley. Hadi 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 canım gelsene yanıma. Gezelim beraber, gezelim beraber dışarılarda ley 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 ley.
Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Evet arkadaşlar, bence güzeldi, gayet iyi olmuş. İlk şarkısına göre bayağı iyi ama bayağıdır şarkı atmamış sanırım. Bir yıl olmuş yaklaşık. Neden atmamış onu da bilmiyorum. Sanırım fan hesapları, takipçileri bana ulaşmış. Bu şarkıya tepki verir misin demiş. Ben de yaptım, kırmadım arkadaşlar. Hem bana video içeriği çıkmış oluyor. Ne bileyim yani. Yorumlara yazarsanız arkadaşlar ne tür videolar gelsin diye, bu aralar video içeriği bulamıyorum. Yardım edin. Eğer video içeriği çok olursa haftada 2 video bile atabilirim arkadaşlar. Ona göre yorumlarınızı yazın. Güzel videolar varsa. Tepki videosu olmasına gerek yok arkadaşlar. Yani diğer videolar da olabilir. Eğlence videoları da olabilir. Biliyorsunuz daha çok eğlence videolar çekiyorum. Oyun videoları çok az geliyor. Tepki videoları da çok az geliyor. Şarkıya geçersek şarkı güzel, sözler güzel. 10 puandan direkt söylüyorum 7 puan veriyorum arkadaşlar. Bu anda 7 puan veriyorum. Yani ilk şarkılarına göre 7 puan. Daha fazla olabilirdi bence ama ilk kısım biraz kötü olmuş gibi. Yani sesler anlaşılmıyor. Ben mi anlamıyorum? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum arkadaşlar. İlk başta biraz bozuyor şarkıyı. Biraz daha anlaşılır şekilde konuşabilirlerdi. Bilemiyorum yani. Sizin fikriniz farklı olabilir arkadaşlar. Ona göre siz de yorumunuzu yazabilirsiniz. Gidip de şarkıyı dinleyebilirsiniz. Açıklama kısmından şarkıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gidip kendinize tekrardan dinleyebilirsiniz. Destek de verebilirsiniz kardeşimize. Biliyorsunuz genellikle herkes desteğe ihtiyacı oluyor. Bana da destek verirseniz sevinirim yani. Yani beni ilk defa görüyorsanız, belki ilk defa görenler de olur bu videodan. Bana da destek verirseniz sevinirim. Hatta eski takipçilerim de gitti. Kayboldu, nereye gittilerse ben de bilmiyorum. Onlar da bu videoyu görüyorsa bir yorum atarsan, bir like atarsan sevinirim arkadaşım. Evet, şarkımız bu kadardı. 7 puan verdik.
Güzeldi bence. Tepki videosu çekmek kolay biliyorum ama kırmadım o arkadaşların isteğini. Belki aynı kişi, bir kişiydi belki. Çünkü aynı anda mesaj atmaya başladılar. 4 tane hesaptan. Bir kişi olabilir belki o arkadaş. Çünkü yani ben de isteğini kırmadım. Kaç kişi olduğunu bilmiyorum ama isteğini kırmadım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yaparsanız sevinirim. Daha fazla böyle videolardan gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.